Arkadaşlar videomuz nasıl oldu? Yorumlarda yazar mısınız?
Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açar mısınız?
Ayrıca videomuzu beğenip paylaşır mısınız?
Şeyma abla bunu al bunu.
Ama hala gelip
Alır mısın kardeşim?
Takkemi takıp hemen geliyorum.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Şeyma abla bunu al bunu.
Alıyorum.
Şeyma, kızım namaz vakti, namaz kılacağız. Bizimle beraber niye namazını kılmıyorsun? Senin yaşın kaç?
sekiz yaşındayım babacığım.
Yaşın sekiz. Ama hala gelip bizimle beraber namaz kılmıyorsun.
Evet babacığım.
O halde kalk, namazlığını giyin gel. Annenin yanında dur. Cemaatle namazımızı kılalım. Tamam mı kızım?
Tamam babacığım. Namaz elbisemi giyinip geliyorum. Beni birazcık bekler misiniz?
Tamam kızım, seni bekliyoruz. Hadi namaz elbiseni giyinip gel.
Alır mısın kardeşim?
Babacığım ben de takkemi takıp hemen geliyorum. Ben de bekler misiniz?
Tamam oğlum. Hadi sen de tak yeni tak. Gel, seni de bekliyoruz. Aferin oğluma. Evet, Şeyma annesiyle beraber yan yana dursun. Ahmet Sefa sen de benim yanıma gel. Sen az bir şey arkada dur. Tam yanıma durma. Bu yaşta bunlara alışman lazım inşallah. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme entesselam ve minkesselam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. İlahi ya Rabbi bize dünyada, ahirette iyilik, güzellik ver. Bizi cehennem ateşinden koru. Amin. Ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.
Aferin oğlum. Allah kabul etsin.
Amin babacığım. Allah sizinkini de kabul etsin.
Teşekkür ederim. Allah cümlemizinkini kabul etsin. Anneninkini, ablankini, Rabbim tüm Müslüman kardeşlerimizin namazlarını, ibadetlerini dergâh izzetinde kabul eylesin. Aferin kızım. Allah kabul etsin.
Amin babacığım.
Kıymetli izleyenler, lütfen kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açar mısınız?
Ayrıca videomuzu beğenip paylaşır mısınız?
Arkadaşlar videomuz nasıl oldu?
Yorumlarda yazar mısınız? Kalın sağlıcakla.
Kalın sağlıcakla.
Güle güle.
Güle güle. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açar mısınız? Kıymetli izleyenler, sevdiğiniz, çekmemizi istediğiniz içerikleri lütfen yorum bölümünde belirtir misiniz? Gönül Gönül Huzuru, senin kanalın.
Huzuru, senin kanalın.